Sabah gün doğduğunda buluş sen de kuzucukla. Her gün yeni bir macera keşfet, öğren onunla. Tıpır cik cik ibikli, oyunlar çok çok renkli. Lak lak kös kös bademli, neşelen ve gülümse. Koş gel durma eğlen, bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Kuzucukla çiftlikteyken.
Özel bir gün. Hmm.
Ay çok heyecanlı. Böyle gizli toplantılara bayılırım.
Ben de ben de. Hadi ne duruyoruz, başlayalım.
Bir tek ibikli eksik galiba.
Of, nerede kaldı bu ibikli? Kuzucuk uyanmadan şu işi halletmemiz lazım.
Yoksa?
Yoksa benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun? Olamaz.
Olamaz.
Ne oldu, ne oldu? Bana da söyleyin, bana da söyleyin.
Ne yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum? Ben, ben işimi yapıyorum.
Sırası mı şimdi? Kuzucuğu uyandıracaksın. Hadi yürü.
Hüp hüp. İçim hiç ama hiç rahat değil. Görevimi ihmal ettim. Bu ilk kez başıma geliyor.
Hepimiz uyanık olduğumuza ve kuzucuğun da uyuması gerektiğine göre işini yapmış sayılırsın.
Bilmem ki. Öyle mi dersin? Komşu köydeki horozlar sesimi duymayınca benimle alay ederlerse? Hı, ötemeyen bir horoz. Aman Allah'ım.
Uçabildiğim ve böyle boş işlerle uğraşmadığım için çok mutluyum.
Göreceksin bak, ben de uçacağım. Ama sen de böyle güzel bir sese sahip olamayacaksın. Hem de asla.
Hmm. Güneş ne de güzel parlıyor. Arkadaşlarımla dışarıda kahvaltı etmek için harika bir gün.
Biliyorsunuz, iki gün sonra kuzucuğun doğum günü. Geçen sene güzel bir sürpriz yapalım derken her şeyi berbat etmiştik.
Hatırlamaz mıyım? Dört katlı, içinde enfes meyve parçaları olan harika bir pasta yapmıştık. Ama lak lak bir ucundan düzgünce tutamadığı için pasta kuzucuğun kafasına düşmüştü.
Hadi canım, pastayı düşüren sendin. Hepiniz gördünüz değil mi?
Siz şu an olduğu gibi yine birbirinizi suçlamıştınız. Ben sizi ayırmaya çalışırken de pasta parçasına basıp düşmüş, bileğimi incitmiştim.
Sonra da tartışma iyice büyümüş, bir hafta birbirimize küsmüştük.
Olanlardan sonra Kuzucuk çok üzülmüş, bir daha doğum günü kutlamama kararı almıştı.
O yüzden bu sene kuzucuğa çok seveceği, kullanışlı bir hediye yapacağız ve kendimizi affettireceğiz.
Aa, bu da ne? Böyle bir şey görmedim hiç.
Lak lak, lak lak. Evde değil. Ortalarda da kimsecikler yok.
Bu bir şövalye, yani ressam sehpası.
Heh, tam da ben diyecektim. Ben çok gördüm bunlardan çok. Özellikle de Paris'te ressamlar bunun başına oturup resimlerini yaparlar. Ay.
Evet, şövalye resim yapmaya yarar. Kuzucuk bu şövalye sayesinde sırtı ağrımadan çok daha rahatlıkla resimlerini yapabilecek.
Hı. Hı.
Harika bir fikir bu.
Ama bunu bunu yapmak zor değil mi? Satın alsak ya.
Hiçbir hediye kendi ellerimizle yaptığımız kadar değerli değildir.
Aa, Kuzucuk geliyor.
Bak işte, kuzucuğu uyandırdın.
Aa, işte oradalar.
Şövalyenin yapımı için iki kişiyi görevlendiriyorum. Daha önce gördüğü için Lak Lak.
Hı.
Evet.
Ben olabilirim.
Ve İbikli yapacak.
İkimiz mi?
İkimiz mi?
Hı? Bu işi ikinizden iyi kimse yapamaz. Geri kalanımız da pasta ve süslemeyle ilgilenecek. Hmm. Hadi spor yapalım.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın Kuzucuk, merhaba.
Kuzucuk.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz sabah sabah böyle hep birlikte?
Şey yani biz şey yapıyorduk.
Biz, biz sabah sporu yapıyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Spor mu yapıyoruz?
Aa, siz spor mu yapıyorsunuz?
Biz spor yapıyoruz.
E, beni neden çağırmadınız?
Sen tatlı tatlı uyuyordun.
Doğru. İbikli'nin ötüşünü de duymamışım.
Bak ürüyü duymamış. Senin bir suçun yok yani İbikli.
Cik cik cik.
Siz bir şey mi saklıyorsunuz? Pek spor yapıyormuşsunuz gibi gelmedi bana.
Olur mu canım? Hem spor yapıyor hem de sporun faydalarından konuşuyorduk.
Önüm, arka, sobe. Ay.
Bu parçaları çizimde görüldüğü gibi birleştireceksiniz Lak Lak, hepsi bu.
Görüyorsun ya Tostos amca. İbikli şu sabah ötüşü yüzünden yine bütün yükü bana yıktı. Madem yapımı basit, ben tek başıma da yapabilirim aslında.
Pekala Lak Lak. Yapabilirim diyorsan yap ama bu yıl kesinlikle hata istemem ona göre.
Hata mı? Asla. Bana güvenebilirsin.
Arkadaşlarım nerede acaba? Bugün de kimse ortalarda yok.
Ay, oh, ah, ay, biraz düzgün uçsana cik cik. Sarmaşıklar ayağıma dolandı.
Ay affedersin, çok uzunmuş bu.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Aa, bunlar nereden geliyor böyle? Yine bensiz spor yapmaya mı gittiler acaba? Neden beni çağırmadılar ki? Ben de Tostos amcaya gideyim bari.
Dört yumurta,
Yumurtalarınız geliyor şef.
üç bardak un.
Hemen şef.
Tostos amca!
Ay.
Ah, ne yapacağız şimdi?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Tostos amca.
Merhaba Kuzucuk.
Merhaba Kuzucuk.
Merhaba Kuzucuk.
Yemek mi yapıyorsunuz?
Hmm. Çocuklara yemek yapmayı öğretiyorum.
Ne güzel, ben de öğrenmek isterim.
Şey, biliyorsun Kuzucuk, mutfağım biraz küçük. Sana da başka bir gün öğretirim, olur mu?
Öyle mi? Olur. Görüşürüz o zaman.
Hmm. Hüp, hüp. Şövalyeyi tek başına yapabileceğini sanmıyorum.
Görürsün bak nasıl yapacağım.
Pekala, ben de sana bakarak eğleneceğim o zaman. Hüp.
Arkadaşlarım beni aralarına almıyorlar. Artık beni sevmiyorlar mı acaba? Günaydın güneş, günaydın tüm dünya. Madem arkadaşlarım bensiz çok mutlular, ben de tek başıma eğlenebilirim. Yalnızken resim yapmak gibisi yok. Doğada resmedilecek yeni bir yere gitsem hiç fena olmaz.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Oy.
Öğlene kadar bitirmek için acele etmeliyiz. Lak Lak ve İbikli ne yaptı acaba?
Hmm. Şu çivileri de yerine taktık mı işlem tamam İbikli.
Aferin sana.
İşte bunu da taktık mı bitti. Tata!
Hı? <laughs> Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Neden olmadı? Her şeyi yaptım. Baksana şu kağıda, her şey tamam.
<laughs>
Of, of. Şimdi Tostos amcaya ne diyeceğim ben? Olamaz. Tostos amca geliyor. Bittik, mahvolduk.
Tostos amca mı geliyor? Çabuk, çabuk, çabuk parçaları tekrar birleştir.
Çocuklar, aferin, sizinle gurur duyuyorum. Beraber güzel iş çıkarmışsınız. Hadi bakalım, hediyemizi alıp gelin.
Hı?
Oh, aferin aldık.
İyi iş çıkarmışız.
İkimiz.
İkimiz.
Tebrik ederim ortak.
İşte resim yapmak için harika bir yer. <laughs> Hı? Hı?
Kuzucuk, Kuzucuk. Hmm. Evde yok.
Arkadaşlarım ne yapıyordur acaba? Ne yaparlarsa yapsınlar. Ben yalnız da çok mutluyum. Çok eğleniyorum.
Hiçbir yerde yok. Başına bir şey gelmesin.
Başına bir şey gelmesin.
Doğum günü hazırlıklarında kendisini biraz ihmal ettik.
Arkadaşlar, Kuzucuk, Kuzucuk çiftliğin dışında resim yapıyor.
Resim mi yapıyor? Nerede?
Resim, resim dedi.
Hadi beni takip edin.
Of, böyle resim yapmak çok zor. Hep sırtım ağrıyor. Bunun daha kolay bir yolu yok mu acaba?
Elbette daha kolay bir yolu var Kuzucuk.
Hı? Ha? Tostos amca, arkadaşlar.
Doğum günün kutlu olsun Kuzucuk.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun.
Sahi bugün benim doğum günüm. Geçen sene olanlardan sonra ben bile unutmuşum.
Sen doğum günü kutlamaktan vazgeçmiştin ama özel günleri kutlamak güzeldir Kuzucuk.
Doğru söylüyorsun Tostos amca. Ben aslında özel günlerde tartışma yaşayacaksak hiç kutlamasak daha iyi olur diye düşünmüştüm.
Şuna ne dersiniz? Beraber tartışmadan her gün eğlenebilirsek o zaman her gün özel bir gün olur.
Ya, o zaman hep pasta yiyebilecek miyiz? Bu harika bir fikir.
Pastayı her gün yemesek daha iyi olur Tıpır.
Bu nedir?
Hediyen? Şövalye. Bu bir ressam sehpası.
Oo, Hı? Hmm? Harika bir şey bu.
Evet, aynen öyle.
Artık daha rahat resim yapabilirim.
Bu şövalyeyi biz yaptık.
Ellerinizle mi yaptınız? Çok daha kıymetli o zaman. Hatta aldığım en güzel hediye. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok mutluyum.
Mutlu yıllar.
Pastayı ne zaman yiyeceğiz ha?
Aman aman dikkat edin çocuklar.
Aman dikkat.
İyi ki doğdun kuzucuk.
İyi ki doğdun Kuzucuk, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. <laughs>